Mehmet Yılmaz. Saatli bombanın üzerinde oturuyoruz. Türkiye kendi iç toplumsal mutabakatını tamamen bozacak bir saatli bombanın üzerinde oturacak. Buna hazır mısınız? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Nagihan Alçı'ya yaptığı açıklamada şunu söyledi. Türkiye insani göç politikaları izliyor. Hem kendini düzensiz göçten koruyor hem de hayatını kurtarmak için bize sığınanlara yönelik insani vazifesini yapıyor. Bu konuda çok iddialıyım Nagihan Hanım. Dünyada bizim kadar kapsamlı ve sağlıklı işleyen bir göç yönetimi göstersinler, adımı değiştireyim. Bu politikayı yapan ve uygulayan tek lider var. Recep Tayyip Erdoğan. Yapılanın önemini tek anlayan liderse Angela Merkel. Kuşkusuz ki Süleyman Bey'in adını değiştirmesi gerekmeyecek. Çünkü böyle sözler Umberto Eco'nun tanımıyla flatus vocis. Yani insanların sindirim sisteminde şu ya da bu nedenle ölen bakterilerin yarattığı gazın vücudumuzun dışı açılan organlarından hafif bir esintiyle ve sesli olarak çıkması durumu. Türkiye'de beş buçuk milyon sığınmacı var. Bunların da üç milyon altı yüz elli bini Suriyeli. Belli ki bakan rakamlarla oynayıp kafa karıştırmayı da seviyor. Söylediklerini dikkatle okuyalım. Suriyelilerin bir milyon yüz elli bini ikametli, dört yüz bini mülteci, geri kalanı da geçici koruma statüsünde. Toplam sayı içinde kayıtsız yani yasa dışı göçmen sayısı sadece iki yüz bin civarında. Bunların içinde vize vesaire gibi normal yollarla gelip kalmış olanlar da var. Ne anladınız? Ben buradan şunu anlıyorum. üç milyon altı yüz elli bin Suriyelinin iki milyonu geçici sığınmacı kabul ediliyor. Geri kalan bir milyon altı yüz elli bin Suriyeli kesin olarak kalıcı. Onların ikametli ve mülteci olarak tasnif edilmelerinin nedeni bu. Yakın gelecekte bu gruptakilere vatandaşlık hakkının verileceğini de göreceğiz. Geçici sığınmacı ve yasa dışı göçmen statüsünde olanların hepsinin geri döneceğini varsaysak bile çok ciddi bir nüfus artık bu ülkede kalacak demek. Kaldı ki geçici sığınmacıların da en fazla dörtte birinin şartlar düzeldiğinde ülkelerine dönmeye istekli olacağını araştırmalar gösteriyor. Yani neresinden bakarsanız bakın üç milyona yakın Suriyeli ile yurttaş olacağız. Bunların beş yüz bine yakını Türkiye'de doğdu. Yıllar ilerledikçe yüksek doğum oranı nedeniyle Türkiye'de doğan Suriyeli sayısı daha da artacak. Nüfus içindeki oranları yükselecek. Peki Türkiye ana dili Arapça olan bu kadar büyük nüfusu sindirebilecek imkana sahip mi? Bu kişilerin Türkiye'ye uyumu için inşallah uyarlar duasından başka ne gibi bir hazırlık var? Eğitim çağındaki Suriyeli göçmen sayısı bir buçuk milyona yakın. Bunların yaklaşık altı yüz elli bini bir eğitimde. Geri kalanların eğitim sorunu nasıl çözülecek? Hükümetin planı ne? Bir de ana dilde eğitim sorunu var tabii. Kürtçe ile ilgili temel sorun çözülmeden bir de üstüne bu eklenecek. Planınız ne? Bu nüfusun din algısı ve anlayışı ile geleneksel kentli Türklerin din anlayışı ve algısı farklı. Bu farklılık alıştığımız yaşam biçimimize yönelik tehditleri de içeriyor. Yanlış anlamayın, sadece seküler yaşam biçiminden söz etmiyorum.
Kadın hakları konusunda Türkiye'nin son yüz yılda aldığı mesafeyle bu nüfusun geldiği ülkedeki kadınların durumu arasında uçurum var. Ve bu nüfusun yüzde elli üçü erkek. Kadın erkek sayısının en dengesiz olduğu yaş aralığı ise on beş yirmi dört yaş aralığı. Bu konu ciddiyetle ele alınmazsa bunun Türkiye'nin kentlerinde nasıl sorunlara yol açabileceğini tahmin etmek için fal açmaya gerek var mı? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı otuz bir Mart iki bin on dokuzda Türkiye'de çalışma izni verilen Suriyeli sayısının otuz bir bin yüz seksen beş kişi olduğunu açıklamıştı. Demek ki çalışma yaşındaki Suriyeli nüfus yaklaşık iki milyon kişi içinde bir iş bulup çalışanların neredeyse hepsi sosyal güvenliğe sahip olmayan köle işçi konumundalar. Ucuz işçi çalıştırdığı için hayatından memnun olanlar kuşkusuz ki var. Peki böyle bir iş gücü sömürüsü ne kadar sürebilir? Şimdi bütün bunların üzerine bir de düzensiz Afgan, Pakistanlı, Bangladeşli göçünü ekleyin. Türkiye kendi iç toplumsal mutabakatını tamamen bozacak bir saatli bombanın üzerinde oturacak. Buna hazır mısınız? Mübarek Cuma soruları. Merak edilen sorulara belki bir yanıt vermiştir diye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun adının geçtiği her haberi dikkatle okuyorum ama heyhat. Sorulara bir yanıt bulamadığım gibi o konuların yanından bile geçtiğini görmüyorum. Onun için bu mübarek Cuma günü bu soruları tekrar hatırlatayım istedim. Susarak unutturmaya çalışmak bizim kamu yöneticilerimizin en çok başvurduğu yöntemdir. Sürekli sorarak unutturmamak da gazetecilerin görevi. Şimdi kalem kağıt hazırsa sorularımı soruyorum. Bu soruların muhatapları Süleyman Soylu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Adalet Bakanı Yardımcısı ilgili Hakim ve Hakimler ve Savcılar Kurulu. Soylu'nun mafya reisi Sedat Peker'in maaşa bağladığını söylediği politikacı kim? Savcılığa bu isim bildirildi mi? Savcılık nasıl bir işlem yapıyor? Süleyman Soylu'ya, yurt dışına kaçmasından bir gün önce Sezgin Baran Korkmaz'la bakanlıkta ne konuştunuz? Bu buluşmada iki polis müdürünün ne işi vardı? Adalet Bakanı yardımcısı yapılarak taltif edilen savcı neden olmayan bir MASAK raporunu varmış gibi göstererek Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlıklarının üzerindeki tedbiri kaldırdı? Savcının Adalet Bakanı yardımcısı yapılmasında bu operasyonun bir rolü oldu mu? Olmayan MASAK raporuna dayanarak S B K'nın mal varlıkları üzerindeki tedbiri kaldıran hakimi bu işe kim teşvik etti? Nasıl bir müşevvik kullandı? Yoksa bu kararın ardında bir siyasi emir mi vardı? H S K söz konusu savcı ve hakimin bu kararı neden ve nasıl verdiğini merak edip soruşturma başlattı mı? İki yargı mensubunun kafa kafaya vererek olmayan bir MASAK raporunu varmış gibi göstermelerinin nedenini H S K'da merak eden kimse yok mu? Şu anda bildiğimiz şu: İçişleri Bakanı iki polis şefi, bir savcı, bir hakimin dahil olduğu bir grup, başkaları da var mıydı acaba, bir karar verdi ve bu karar Sezgin Baran Korkmaz'a yüz elli milyon A B D doları değerindeki mal varlığını birilerine devredecek zamanı kazandırdı. Böyle işler durduk yerde Hilal-i Ahmer yararına yapılmaz. Nasıl oldu, neden oldu?